Merhaba arkadaşlar, Bir Kahraman Doğuyor devam ediyoruz. Bir Kahraman Doğuyor 2 diyoruz gençler. Bugün de arkadaşlar sizinle, daha bugün demeyeyim de bu videoda da arkadaşlar Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen kişileri işleyeceğiz. Evet, inceleyelim teker teker. Evet, bir Tevfik Fikret gençler. Osmanlı döneminin şairidir. 1987'de Osmanlı-Yunan Savaşları sırasında yurt ve ulus sevgisini dile getiren şairdir. Aynı zamanda özgürlük, adalet kavramını işleyen şiirler kaleme almıştır gençler. Yurt, ulus sevgisi, özgürlük, adalet deyince Tevfik Fikret aklınıza gelsin. Ziya Gökalp, milliyetçilik ve Türkçülük üzerine yazdığı eserleriyle Atatürk'ü derinden etkilemiştir. Eserler arasında Türk Töresi, Türkçülüğün Esasları, Türk Medeniyet Tarihi gibi eserler bulunmaktadır. Milliyetçilik, Türkçülük, Türk Töresi, Türkçülüğün Esasları, Türk Medeniyet Dersi de Ziya Gökalp. Gelelim arkadaşlar Fransız yazarlara. Jean-Jacques Rousseau. Düşünür, filozoftur kendisi arkadaşlar. Modern ve demokrasi anlayışının temelini oluşturan toplumsal sözleşmeyi yazmıştır. Eğer toplumsal sözleşme kelimesini görürseniz hemen yapıştırın Jean-Jacques Rousseau. Mustafa Kemal etkileyen kişiler arasında. Evet, Montesquieu'ya bakalım arkadaşlar. Bu da Fransız düşünürdür. Kuvvetler ayrımı esasını ortaya atmıştır. Yasama, yürütme ve yargıyı birbirinden ayırmanın önemini vurgulamıştır eserlerinde. Kuvvet ayrılığı, yasama, yürütme, yargı konusunda Mustafa Kemal'i etkilemiş gençler. Namık Kemal'e bakalım. Vatan şairi olarak bilinir. Vatan sevgisini anlatan şiirleriyle Atatürk'ü etkilemiştir. Önemli eserler arasında İntibah, Vatan yahut Silistre ve Cezmi bulunmaktadır. Gelelim Voltaire'ye gençler. Fransız yazar yine kendisi, aynı zamanda filozof. Din ve ifade özgürlüklerinin yanı sıra insan hakları konusunda arkadaşlar eserler yazmış, makaleleri var. Bu konuda Mustafa Kemal etkilemiş Voltaire. Din, özgürlük ve insan hakları konusunda. Gelelim Mehmet Emin Yurdakul, Türkçülük akımının savunucusudur. Bu konudaki düşüncelerini şiirlerinde dile getirmiş. Milli şair olarak bilinir gençler. Atatürk bu şair hakkında şunu söylemiş. Şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı bulmuştum demiştir. Evet, Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar, milli şair.
Evet, aynı zamanda farklı mekanlarda gençler kitabınızı almış. Biz de buradan işleyelim. Yani 1881'de ABD'de ilk gramofon yapılmış. 1885'te İngiltere'de ilk elektromanyetik dalgaların varlığı keşfedilmiş. 1886'da Almanya'da dört tekerlekli ve akaryakıtla çalışan otomobil üretilmiş. 1902 İngiltere'de Manş Denizi üzerinde radyo dalgaları iletildi. 1903'te ABD'de ilk motorlu uçağın uçuşu gerçekleşmiş gençler. Evet, Mustafa Kemal'in askerlik hayatına bakalım gençler. Bir Kahraman Doğu 1'de de bahsetmiştim. Burada da biraz bahsedelim. Evet, askerlik hayatı ilk görev yeri neresiydi arkadaşlar Mustafa Kemal'in? Suriye Şam 5. Ordu'ydu gençler. İstanbul Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştu ve ilk görev yeri de Suriye Şam'a atanmıştı gençler. 5. Ordu'ya bağlı 30. Süvari Alayı oldu. Burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş. Daha sonra Mustafa Kemal 5. Ordu Kurmay Başkanlığı'na atanmış. 13 Ekim 1907 tarihinde ise Merkezi Manastır'da bulunan 3. Ordu'da görevlendirilmiş. Bu görevi sırasında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmuş. Suriye Şam'da kurmuş olduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni birleştirmiş gençler. Evet, Mustafa Kemal'in Hareket Ordusu'nda 31 Mart olayı diyelim gençler. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Meşrutiyet yanlıları ile padişah yanlıları arasında basında başlayan tartışmalar ve karşılıklı atışmalar gittikçe şiddetlenmiş ve 31 Mart günü İstanbul'da büyük bir isyana sebep olmuş. Şimdi meşrutiyet arkadaşlar meclis, parlamenter sistem demek, demokrasi savunanlar demek arkadaşlar. Padişah yanlılar da meşrutiyet yanlılarına şunu söylüyor. Biz meclis parlamenter bilmeyiz. Bizi 600 yıl padişah yönetmiş. Biz bundan sonra padişah yönetsin. Biz meclis parlamenter sistemi falan istemiyoruz diyorlar gençler. Yani gericilerin, padişah yanlılarının arkadaşlar İstanbul'da çıkarmış olduğu isyan. Evet, bu isyan normalde arkadaşlar 13 Nisan 1909'da gerçekleşiyor. Rumi takvime göre gençler 13 Nisan 1909'da. Evet, 31 Mart olayında ayaklanmanın amacı meşrutiyet yönetimine son vermek, gelişmeler üzerine meşrutiyet yanlıları da Selanik'te askeri kuvvetlerden yardım istemişler.
Selanik'teki Hareket Ordusu adıyla bir ordu hazırlanmış, ayaklanmada Mustafa Kemal'in kurmay başkanlığı yaptığı Hareket Ordusu tarafından bastırılmış. İkinci Abdülhamit ayaklanmanın bastırılması için gereken önlemleri almadığı gerekçesiyle meclis kararıyla görevinden alınmış, yerine 5. Mehmet Reşat getirilmiş. Yaşanan bu üç olaydan sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimde daha bir etkin konuma gelmiş. Hele Balkan Savaşı'ndan sonra ise arkadaşlar yönetime el koyacaklar. Babi Ali darbesiyle. Evet, Mustafa Kemal Fransa'da arkadaşlar 12 ve 18 Eylül 1910 tarihi arasında Fransız ve İngiliz orduları ortaklaşa bir tatbikat kararı almışlar. Picardy adı verilen bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal ile arkadaşlar Fethi Okyar Bey katılmış gözlemci olarak. Mustafa Kemal arkadaşlar burada tespit ettiği gözlem ve değerlendirmeleriyle dikkatleri üzerine toplamış. Mustafa Kemal'e göre arkadaşlar gelecekte yapılacak bütün savaşlarda hava kuvvetlerinin önemine dikkat çekmiş. Güçlü hava kuvvetlerine sahip olan ülkelerin yapılacak savaşlarda daha çok başarılı olacaklarını belirtmiş. Evet, Mustafa Kemal Trablusgarp'ta. Şimdi gelelim arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'na. Trablusgarp'ta biz İtalyanlarla mücadele ediyoruz. İtalyanlar 1871'de, ya özür dilerim 70'te siyasi birliğini tamamlıyorlar. Sömürgecilik yarışında geç kalıyorlar. Şimdi İtalya sömürgecilik yarışında geç kalınca arkadaşlar kendi bölgesine yakın olan, aynı zamanda Osmanlı'nın toprağı olan Trablusgarp'ta savaş ilan edecek. Yani Trablusgarp'ta asker çıkaracak daha doğrusu. Trablusgarp arkadaşlar coğrafi bakımdan hem İtalya'ya yakın hem de arkadaşlar fosfat ve petrol bakımından dolayı arkadaşlar zengin. Ve İtalya'nın sanayisi için gerekli ham madde bu bölgede bulunmakta. Aynı zamanda arkadaşlar Osmanlı Devleti 20. yüzyıla geldiğimiz zaman arkadaşlar bayağı zayıflamış ve bölgeyi de savunacak durumda değil. Bu da kimin işine geliyor? İtalya'nın işine geliyor. Osmanlı Devleti İtalya'ya karşı Trablusgarp'ı savunmak için karadan asker gönderecek, gönderemiyor. Denizden asker gönderecek, gönderemiyor. Karadan asker gönderememesinin sebebi Mısır'ı bu dönem İngilizler işgal etmiş. İngilizler de kesinlikle arkadaşlar Osmanlı'nın ordusunun geçmesine izin vermiyorlar. Denizden ise arkadaşlar maalesef donanmamız Haliç'e çektirilmiş. İkinci Abdülhamit kendi donanmadan darbe gelir diye arkadaşlar koskoca donanma Haliç'e çektiriyor. Haliç'te donanma çürüyor. Bunun üzerine arkadaşlar denizlerden de asker gönderemiyor.
Kim gidiyor buraya? Gönüllü askerler gidiyor. Giden askerler arkadaşlar hemen söyleyeyim. Enver Bey, Ali Fethi Bey, Mustafa Kemal ve Türk subayları. Gençler, Mustafa Kemal burada gazeteci kimliğiyle gidiyor, Şerif Bey olarak. Enver Bey de arkadaşlar Hamdi Bey olarak gidiyor. Mustafa Kemal'in yerel kuvvetleri teşkilatlandırarak İtalyanlara karşı başarı göstermesi onun teşkilatçı özelliğini ortaya koymaktadır. Bu başarıya rağmen 1. Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine Trablusgarp'taki subaylara ihtiyaç duyan Osmanlı yönetimi Mustafa Kemal ve arkadaşlarını arkadaşlar geri çağırmış. Evet, unutmayınız Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı'nda gerçekleşen Derni Tobruk mücadelesidir. Osmanlı Devleti Trablusgarp Savaşı'nın sonunda İtalya ile Uşi Antlaşması imzalamış. Uşi Antlaşması imzalamış. Bu anlaşmayla Trablusgarp ve Bingazi'yi İtalyanlara bırakmış. Böylece Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını da kaybetmiş. Ayrıca Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sırasında koruyamayacağı düşündüğü Akdeniz'deki 12 adayı da Yunanlara karşı İtalyanlara geçici olarak bırakıyoruz. Evet, Trablusgarp ve 12 adayı 1912'de imzalanan Uşi Antlaşması'yla İtalyanlara bırakıyoruz gençler. Gelelim Balkan Savaşlarına. Şimdi Balkan Savaşları arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı'nı fırsat bilen Balkan devletleri Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ Rusya'nın kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'ne savaş açmışlar. 8 Ekim 1912'de. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı'nda bu devletlerle yaptığı savaşlarda başarılı olamadı. Çünkü Osmanlı Devleti Balkan Savaşı'na girmeden önce 65 bin askerini terhis etti gençler. Tecrübeli askerleri dağıttı, yeni tecrübesiz askerleri aldı ve savaşı arkadaşlar maalesef kaybettik. En büyük sebebi bu. Savaş sonunda imzalanan Londra Antlaşması ile Osmanlı Devleti Midi Enet çizgisinin batısındaki topraklarını ve Edirne'yi Balkan Devletleri'ne bırakmak zorunda kaldı. Balkan Devletleri Osmanlı'nın aldıkları toprakları aralarında paylaşamayınca 2. Balkan Savaşı'na neden oldu. İkinci Balkan Savaşı çıktı. Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya Londra Antlaşması'ndan en karlı çıkan Bulgaristan'a savaş açtılar. Bu durumdan yararlanan Osmanlı, Yunanistan Osmanlı Devleti Bulgaristan'dan Edirne'yi geri aldı. Balkan Savaşları sonunda Bulgaristan ile İstanbul Antlaşması imzalaması, Yunanistan'la Atina Antlaşması imzalandı. İmzalanan bu antlaşmalarla Arnavutluk, Makedonya, Batı Trakya ve Ege Adaları, Gökçeada ve Bozcaada hariç Osmanlı egemenliğinden çıktı. Arnavutluk Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan Devleti'dir. Gençler, bilginiz olsun. Yani biz Balkan Savaşı ile arkadaşlar Makedonya'yı, Batı Trakya'yı, Ege Adaları'nı ve Arnavutluk'u kaybetmişiz. Evet, Birinci Balkan Savaşı'na katılmayan Mustafa Kemal, İkinci Balkan Savaşı'nda Gelibolu ve Bolayır'daki birliklere görev yaptı. Edirne'nin kurtulmasında önemli başarılar elde etti. Evet, şurada gelelim. Ateşe militer nedir? Mustafa Kemal Balkan Savaşı'ndan sonra, Balkan Savaşı'nın sona ermesinden sonra kısa bir süre sonra Sofya Ateşe Militerliğe atandı. Sofya birçok yabancı konsolosluk merkezinin bulunduğu önemli bir kentti. Şehirde tamamen batılı bir yaşam biçimi hüküm sürüyordu. Burada sık sık üst düzey toplantısı, balolar ve davetler düzenleniyordu. Mustafa Kemal davetlere katılıyor, Bulgar ve yabancı üst düzey kişilerle tanışma, konuşma fırsatı buluyordu. Konuştuklarından ve gözlemlediklerinden öğrendiklerini İstanbul'da rapor ediyordu. Sofya'daki modern yaşam tarzı Mustafa Kemal'i derinden etkiledi. Onun kafasında Türk toplumunun modern ve çağdaş bir yapıya kavuşturma düşünceleri burada oluştu. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin siyasal ve kültürel hayatlarının gelişmesi için girişimlerde bulundu. Buradaki Türk milletvekilleriyle irtibata geçti. Türklerin çıkardıkları gazete ve dergilerde yakından ilgilendi. Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasından sonra Mustafa Kemal bu görevinden alınmıştır. Evet, gelelim Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerine. Gençler, aslında şu cümle Mustafa Kemal tüm kişisel özelliklerini bence dile getiriyor. Bir isterseniz okuyalım Mustafa Kemal'in sözü. Büyüklüğü odur ki hiç kimseye iltifat etmeyeceksin. Hiç kimseye aldatmayacaksın. Memleketin için gerçek ülkü neyse onu görecek, o hedefe yürüyeceksin. Herkes senin aleyhine bulunacak. Herkes senin yolundan çevirmeye çalışacaktır. İşte sen bunda karşı koyuşta yok eden olacaksın. Önüne sayılamayacak güçlükler yığacaklardır. Kimseden yardım gelmeyeceğine inanarak bu güçlükleri aşacaksın. Ondan sonra sana büyük derlerse bunu diyenlere de güleceksin.
Evet, Atatürk'ün görüşlerindeki sağlamlık, tutarlılık, gerçeklik, milletler arası ilişkilerde güvenlik, kararlılık, barış ve insani değerleriyle evrensel bir liderdir. O, ülkesini işgal eden güçleri yenerek milli, tam bağımsız bir devleti kuran, kurduğu bu devleti çağdaş uygarlık düzeylerine çıkarma mücadelesi başlatan ve bunu başaran bir önderdir. Onun başarısında inanç, akıl, bilgi, cesaret, gerçeklik gibi insana özgü yüksek değerler vardır. Atatürk'ün kişilik özelliklerinin ve başarılarının bilinmesi bizleri günümüzde ve gelecekte başarılı olabilmemiz için büyük önem taşır. Evet. Atatürk'ün doğuştan sahip olduğu ve üstün kişiliği ortaya çıkaran nitelikleri zamanın akışı içindeki çeşitli olaylardan beslenerek gelişmiştir. Atatürk üstün zeka ve dehasının aklın öncülüğünde kullanmış ve bunları güçlü bir çalışma ile birleştirmiştir. Bilimin ışığında ve tecrübenin enginliğinde kafasında güçlü bir düşünce sistemi ve şaşmaz bir mantık oluşturmuş. Atatürk bunların kişiliğinde sürekli ve sistemli bir biçimde mükemmelleştirerek bir düşünce biçimi hale göstermiş. Bu sebeple de Atatürk üstün özellik ön plana çıkması ile eşsiz ve ayrıcalıklı. Arkadaşlar gençler şurada bir tablo var. Şu tabloyu bir inceleyelim. Atatürk'ün kişisel özelliklerini çıkartalım. Yurt toprağı sana her şey feda olsun. Kutlu olsun sensin. Vatan sevgisi. Çanakkale cephesinde düşmanın nereden karaya çıkarma yapacağını önceden bilinmesi, ileri görüşlü, bizim akıl, mantık ve zeka ile hareket etmemiz en belirgin özelliğimizdir. Arkadaşlar mantıklı oluşu. Ben düşündüklerimi sevdiklerime olduğu gibi söylerim. Açık sözlülük. Bağımsızlık benim karakterimdir. Bağımsızlık. Milli mücadele bütün cemiyetleri birleştirerek tek çatı altında toplaması, birleştirme bütünleştirme gücü, Sakarya Savaşı öncesinde ordunun başına geçmesi ve savaş sonunda Cumhuriyeti kurarak Cumhurbaşkanı seçilmesi de liderliğini gösterir gençler. Evet. Evet gençler, şuradaki soruları da yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Atatürk Selanik Askeri Rüştiye sınavlarına gizlice girerek kazanmış ve bu okulu başarıyla bitirmiş. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdaresi'ni başarıyla tamamlayarak İstanbul'da Harp Okulu'na girmiş.
İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Meşrutiyet karşıtları tarafından 31 Mart olayı çıkartılmış. Atatürk'ün ilk askeri başarısı Derne ve Tobruk'ta kazanmıştır. Atatürk'ün ilk görev yeri Suriye, Şam 5. Ordu'ya bağlı Süvari Alayı'dır. Şurada doğru yanlışları yapalım gençler. 1876 yılında ilan edilen Meşrutiyet Yönetimi ile birlikte Teşkilat-ı Esasiye Kanunu adlı anayasa yürürlüğe girmiştir. Doğru. Mustafa Kemal Balkan Savaşı'ndan sonra Sofya'da ateşe militer olarak görev yapmıştır. Doğru. Meşrutiyet karşıtlarının İstanbul'a çıkardıkları isyanı bastırmak için Selanik'ten gelen Ordu Hareket Ordusu adı verilmiştir. Doğru. Mustafa Kemal modern usullerden eğitim yapan Şems Efendi Mektebi'nin babasının vefatıyla ara vermiştir. Doğrudur gençler. Evet gençler, bu ünitemizde bu kadar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kitaplarınızdaki, soru bankalarınızdaki bu konuyla ilgili tüm soruları arkadaşlar çözün ve bitirin. Artık bu konu oturmuş olması gerekiyor sizlerde. Gençler, bir ricam, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.